Her şey yolunda giderken her şeyin yoluna gireceği inancına sahip olmak kolaydır. Hayatınızda zorluklarla karşılaştığınızda inanç sahibi olmak çok daha zordur. Ama bu tam olarak inancınızı uygulamaya geçirme zamanıdır. Çünkü iman görünmeyene inanmaktır. İnanç ilk adımı atmaktır. İnanç derin sona göz kırpıyor ve her şeyin yoluna gireceğini biliyor. Her şey yolunda giderken pozitif olmak kolaydır. Hiçbir şey yürümediğinde çok daha zordur. Çok daha zordur. Ama buna en çok ihtiyacımız olduğu zaman da bu zamandır. Her şey ödüle değer. Mücadeleye değer. Ödüle değer her şey bu ödülü elde etmek için gerçek bir mücadele isteyecek. Ödülünü istiyorsan devre arasında vazgeçemezsin. Sezon ortasında bırakamazsın. Tüm oyun oynamalısın. Sezon öncesi soğukta, karanlıkta, zorluklarla, rakiplerle yıkılacaksın. Sen yanlış yapacaksın. Ama kavga etmeye devam. Derinlerinize kadar ineceksiniz ve gerçek gücünüzü keşfedeceksiniz. İşte o zaman gerçek ödülü kazanacaksın. Karakter, gelişme. Bir sonraki seviyeye yükseliyorsun. Fırtınada hayatta kalırsam normu geçebilirim. Normu çıkarmak için önce fırtınaları yaşamalıyım. Çok daha fazlasına sahip olmak için çoğundan daha fazlasını yapmalıyım. Çok daha fazlasını inanın, çok daha fazlasını öğrenin. Çünkü çok daha fazlası kurtuluş, çok daha fazlasına inanın. Evet sen. Şimdi kendine şunu söyle. Uzun vadede ihtiyacım olan her şeyi yoluma çıkacağını biliyorum. Uzun vadede devam edersem ödüllendirileceğimi biliyorum. Uzun vadeli tutarlılığın işe yaradığını biliyorum. Uzun dönem tüm eylemlerimi biliyorum. Tüm disiplinim, bütün yoğunluğum büyük ölçüde karşılığını verecektir. İnandığım her şey yoluna girecek. Sonunda her şey yoluna girecek. Eğer çalışmaya devam edersem, öğrenmeye devam edersem, gelişmeye devam edersem, eğer yeni yollar öğrenirsem.
Gerileme her zaman olumsuz değil. Bazen bizi çok daha büyük ve daha iyi bir yöne yönlendirmek için gerileriz. Ama bunu ancak o zor zamanlarda karakterini gösterirsen görebilirsin. Zor zamanlarda açık fikirli kalırsan, mücadelenle bunu gösterirsin. Neden ben deme. Sor, buradan güçlü bir şekilde nasıl çıkabilirim? Ne öğrenebilirim? Zor zamanlarda karakterin gerçekten kimde olduğunu görüyoruz. Zor zamanlarda insanların gerçekte neyden yapıldığını görüyoruz. Sen neyden yapılmışsın söyle bana. Neyden yapılmışsın? Karakter, gelişme, büyüme ve gurur. Karakter, gelişme, büyüme ve gurur. Derinlerine in. İçinde yaşayan gücü bul. İşini yapmaya devam edersen ödüllendirileceğine güven. Hemen olmayabilir, nadiren olur. Ancak devam edersen olacak. Pişmanlığın hayatına girmesine izin verme dostum. Beş yıl sonra geriye dönüp baktığında daha fazlasını yapabilirdim diye düşünmeye cesaret edebilir misin ha? Keşke bunu göz ardı etmeseydim. Çok daha iyi bir konumda olabilirdim. Hayır, geriye gururla bak. Arkana baktığında kendine şunu söyleyebileceksin. Kolay değildi. Ama çok gurur duyuyorum. Çünkü ödüllerimi aldım. Devam et. Gelecekteki benliğin sana şu anda yalvarıyor. Sana şu anda yalvarıyor.